Selamun aleyküm arkadaşlar. Bizim hesabımız çalınmıştı arkadaşlar. Geri kurtardık. Minecraft'ta. Arkadaşlar ikinci bölümünü çok severseniz arkadaşlar, üçüncü bölümün gelmesi için 1K like arkadaşlar, lütfen beğenin. Çok emek var ya. Sabah oldu. Karnım çok acıktı. Bakkal amcanın yanına gidip yemek mi istesem? Günaydın bakkal amca, günaydın.
Günaydın yavrum. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim. Bana birazcık yemek verir misin? Dün aç yattım da karnım çok acıktı.
Neden yanıma gelmedin?
Utandım.
Yani ne utanacaksın oğlum, estağfurullah. Ne istersin, ne vereyim sana?
Abi seni de zarara sok. Abi bir bardak su versen o da olur.
Ha, bir bardak su.
Ya abi.
Yiyecek.
Yok abi, sağ ol.
Yiyecek istemiyor musun? Yani karnın acıkınca gel ama yanıma.
Karnım birazcık aç ama utanıyorum.
Utanma evladım, ne istiyorsan söyleyebilirsin.
Bir tane ekmek falan, et bir şeyler verir misin?
Ekmek, et başka.
Başka bir şey yok abi.
Et kaç tane yersin?
Et bir tane versen yeter abi.
Bir tane et. Bir de ekmek istiyorsun.
Evet abi.
Hemen veriyorum.
Merhaba bakkal amca, merhaba.
Aa, Zengin Bey geldi.
Merhaba zengin.
Hoş geldin Zengin Bey.
Hoş bulduk fakir. Ne yapıyorsun sen burada?
Al evladım, attım sana ekmek.
Teşekkürler. Ben bunu sonra yerim. Çok teşekkür ederim.
Evine git.
Rica ederim.
Bakkal amca.
İnsanlara düzgün davranıyor musunuz?
Durdursana, dur dur dur.
Ben de evime gideyim.
Evet bakkal amca. Ben şey alacaktım.
Ne alacaktın evladım?
Tavuk alacaktım, pişmiş tavuk.
Pişmiş tavuk.
<laughs>
Evet bakkal amca.
Hemen veriyorum sana.
Herkes beni dışlıyor fakir olduğum için.
Kaç tane, kaç adet vereyim?
5 adet bakkal amca.
5 adet.
Dur, Zengin Bey'den biraz elmas isteyeyim.
Misafirin ne var herhalde bugün?
Tek yiyeceğim bakkal amca.
Tek.
Evet.
Afiyet olsun evladım.
Teşekkürler bakkal amca.
Başka bir isteğin var mı evladım?
Yok bakkal amca, onu verirsen yeter.
5 altın. Bir dakika, ver şunları.
Veriyorum bakkal amca.
Bakkal amca, seninle özel bir şey konuşabilir miyiz?
Olur evladım, bekle.
<clears throat>
Geliyorum.
Bakkal amca bunu al.
Kesene bereket.
Gerisi kalsın.
Kesene bereket. Buyur evladım, gel. Gel şöyle geçelim. Şurada konuş.
Ya.
Abi ben yatağını kirletmeyeyim.
Bakkal amcanın da tavuğu çok güzelmiş.
Yo yo, sorun yok. Gel evladım, konuşabilirsin benimle.
Bu zengin bey niye beni hep dışlıyor, sevmiyor?
Zengin Bey küçüklüğünden beri böyle ya. Ailesi öldükten sonra bütün mal varlığı ona kaldı. Hep böyle yetişti bu. Yani terbiye verilmedi. Saygı görmedi.
Zengin şımarık çocuğu gibi abi, değil mi?
Yani zaten öyle. Zengin, şımarık.
Ben yoksulum, fakirim.
Deme öyle ya. Sen canın ne istiyorsa gel bana söyle, ben sana her şeyi veririm.
Teşekkürler abi. Sen olmasan ben şu an ölür müydüm açlıktan belli değil.
Rica ederim evladım, yok öyle bir şey. Ölmezsin.
Fakir.
Bir isteğin var mı? Tamam,
Fakir.
Yok sağ ol.
zengin geldi.
Yine kızacak galiba.
Salan çomağı hazırla mı deseydin?
Gel buraya.
Efendim zengin bey.
Gel.
Geliyorum.
Senin evin burası mı fakir?
Evet.
Niye bu kadar pis evin?
Maddi durumlar yüzünden yapamadık.
İş versem ben sana karşılığında para versem.
Olur. Olur. Çok sevinirim.
Tamam gel. Fakir gel buraya. Sana iş vereceğim.
Geliyorum zengin abi, geliyorum.
Dur bakayım orada. Dur bakayım orada.
Efendim.
Çık dışarı. Dışarı çık. Bak ayakların çok pismiş.
Özür dilerim. Ne olur vurma.
Sana iş veren yok.
Ne olur, çok üzgünüm.
Tamam fakir. Sana iş veren yok.
Bakkal amca. Bakkal amca.
Efendim evladım?
Zengin beni dövdü.
Yine mi?
Evet.
Neden, ne oldu?
Ayaklarım kirliymiş.
Terbiyesiz. Neresi kirliymiş ayaklarının?
Alt tarafıymış.
Yok evladım değil.
Çok üzgünüm.
Bak hiç de kirli değil.
Ben bu zengin yüzünden galiba başka ülkelere taşınmak zorunda kalacağım. Hep beni dövüyor, azarlıyor.
Evladım saçmalama, sana orada kim bakar? Sen boş ver onu takma. Yemeğini yedin mi sen?
Karnım hala tok. Ay, biraz acıktım. Yedim.
Afiyet olsun evladım benim.
Teşekkürler.
Su vereyim mi? Var mı su?
Yok, İçtim suyumu. Teşekkürler.
Vereyim mi bir daha?
Cam şişemi nereye atayım boşu?
Boşu bana versen ben kutuların arasına koyarım içine.
Tamam. Buyur zengin abi. Ay bakkal abi.
Tamamdır. Bir isteğin var mı?
Yok abi.
Tamamdır. Hadi git biraz uyu. Yorulmuşsun sen.
Teşekkürler abi.
Tamamdır. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Bakkal amca, bakkal amca.
Buyur evladım.
Bari ben de burada uyuyayım biraz.
Seninle bir şey konuşmam lazım. Gelsene buraya.
Tabii evladım.
<clears throat>
Buyur.
Bakkal amca, ben şimdi fakire kötü davrandım.
Evet geldi anlattı.
Ben üzüldüm onun için.
Dövmüşsün. Neden dövüp de sonra yapıyorsun?
Üzüldüm işte amca ama sinirdendi. Sinirliydim o da.
Hayır, ayakları kirli diye demişler. Seninle alakası bir şey.
Öyleydi. Bir anda işte şeyle vurdum biraz. Özür dilerim. Ondan da özrümü
Benden
Aa, yağmur
dileyeceğim.
değil, ondan özür dile.
yağıyor.
Ondan da özrümü dileyeceğim. Ben seninle bir şey konuşacağım.
Evet,
Tabii evladım. Senin yanında çırak falan lazım olur mu ki?
Ben de şurada durayım.
evladım lazım da benim işler malum.
Hı.
Fazla da maddi durum yok. Gelirler.
Biliyorum. Biliyorum. Ben fakiri burada çalıştıracağım. Parasını ben vereceğim.
Hayır, sen tek arkadaşım.
Ha, öyle mi? Siz verirseniz olur.
Ben vereceğim.
Olur evladım.
Bakkal amca o zaman yarın başlasın işe o zaman.
Yağmur yağıyor, çok istiyorum ya.
Olur, tamam, ben sabah geldiğinde söylerim. O zaman haftalık 20 akçe yeter bana.
Bunu da alalım. Verirsin sen bana gelince.
Tamam. Teşekkürler evladım. Görüşürüz bakalım. Görüşürüz.
Bakkal amca, bakkal amca.
Ben mi evladım?
Üstüme ıslandı. Burada durabilir miyim? Yağmur gelmesin.
Gel içeriye gel gel.
Yok, burada dururum.
Gel gel içeriye gel.
Yok, üstüme çekin.
Yanımda dur. Yok yok gel.
Yok abi, senin de kirletmeyelim.
Ya yok gel, ne olacak? Tamam zaten rüzgarı da haberim yok.
Söyle abi, ne olur söyle.
Ne diyeceğim? Şimdi evladım sen olursan gündemine zengin geldi herhalde.
Tamam.
Senden özür dileyeceksin.
Evet.
Pardon, önce duymasaydı. Senden özür falan dileyecekmiş.
Evet.
Pişmanmış. Yapmasam iyi olurdu. O alsaydı demiş falan. Sana bir sürprizi var oğlum. Senin yanında çalıştıracağım ben.
Neymiş?
Haftalık 20 akçe vereceğim. Bir de evet sen evet.
Ben mi? Ben çalışacağım. Ama ben sakor olabilirim. Daha çok zamandır hiç çalışmadım.
Yok yok, sorun yok. Ben öğretirim sana. Öğretirim sana. Sana işe başlaman için bir de para vereceğim. Bunlar da akçe olarak
Yok, para vermene gerek yok.
Bir de hediye yok. Al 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 al.
Teşekkürler. Yok, teşekkürler.
Bunları alır mısın? Yok sana
Teşekkürler. Oha, bir dakika işte.
Tamam. Onların hepsi senin.
Teşekkürler. Çok teşekkürler bakkal amca.
Rica ederim. Hadi git uyu. Sabah dersler çalış.
Bakkal amca, ben bunun yerine sende sihirli elma var mıydı?
Efendim. Ya, sen yarın sen gel yanıma. Ben sana
Ondan bana birazcık verir misin?
tamam o zaman sen yarın saat 6'da burada ol. Ben sana veririm.
Şimdi versen.
Yeter tamam.
Bir çocuk yeter mi?
Yeter yeter. Bir iki tane Evet.
Tamam.
Parasını attım oraya.
Yok abi, para gerek yok.
Hayır hayır.
Şimdi şey kabul etmiyor. Atıyorum sana abi.
Nerede? Alamadım.
Attım. Bu sana.
Yok ben, hayır vermene gerek yok.
Bu sana. Bu sana. Bu
Ben gideyim uyuyayım. Yarın.
gelirsin yani.
Tamam.
İyi geceler.
İyi geceler. Aa, sabah oldu. Saat erkenden gideyim bakkal amcaya yardıma.
Sıcak sıcak çay içeyim mi? Boğazım geceden.
Bakkal amca, bakkal amca.
Hoş geldin evladım.
Hoş bulduk.
Vallahi kaynanan seviyormuş yani. Ben de tam çay yapıyordum. Kahvaltı yapacaktım. Gel beraber yapalım. Gir içeri kapıdan.
Teşekkürler.
Şimdi içecek.
Ben fazla bir şey almayayım. Ben dün aldığım elmaları yerim.
Yok, sen de bir yok sen
Aa, bu elmanın içinde ne var?
elma al. Onun içinde bir dakika, burada yazması lazım ya.
Oho, merhaba merhaba merhaba.
Aa, zengin abi, zengin abi.
Tamam
Çok teşekkürler.
Merhaba.
Bir şey değil, ben sana vurduğum için dün özür dilerim.
Sen vermişsin işi bana. Yok hiç sıkıntı yok ama tek gün gece bacağım acıdı.
Özür dilerim. Bak gel sana bir sürprizim var. Bakkal amca alabilir miyim çırağını 5 dakikalığına?
Tabii alabilirsin. Çırağımız çok geç almasın ama.
Gel bakalım. Kalmaz kalmaz. Daha ilk gününden geç kalmaz. Gel bakayım. Gir.
Yok girmeyeyim ben.
Gir. Gel buraya.
Efendim zengin abi.
Önce gel. Gel buradan al bunları. Ya daha dur, ben sana vereceğim. Açma.
Ne vereceksin zengin abi?
Görürsün. Görürsün ne vereceğimi. Bekle. Bunu al.
Aa, bana mı?
Bunu al. Bunları al.
Oo, çok teşekkür ederim.
Giy. Ne demek, ne demek.
Çok teşekkür ederim zengin abi, çok teşekkür ederim.
Bir şey değil, bir şey değil.
Benim de zırhım oldu, oley.
Bir şey değil. Gel o zaman hadi koş koş gel. Beklemesin bakalım hadi.
Bakkal amca, bakkal amca. Bak zengin abi bana ne verdi? Bakkal amca, bakkal amca.
Vay vay vay. Fakir bu ne yakışıklılık böyle. Zengin yine yapmış yapacağını.
Heyecandan konuşamıyorum bile.
Hangi dağda kurt öldü acaba?
Bilmiyorum abi, ben mi öldüm ben de bilmiyorum.
Çok yakışmış sana.
Abi çok heyecanlıyım, ne dediğimi bilmiyorum.
Bu niye bu kadar iyilik yapıyor sana bu aralar?
Bilmiyorum ki.
Gözüne girdin herhalde onun. Ya da iyi girmiş.
Galiba.
Şimdi evladım.
Efendim abi.
Ne yapalım bugünkü işimiz? Ya, pek iş yok zaten bugün. Ben dün gece yatmadan önce her yeri toparladım. Bakalım müşteri bekleyeceğiz.
Niye?
İlk müşteriyle sen ilgilenirsin. Gelirse.
Buyur zengin abi, hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Ne alırsın?
Sen bana oradan bir elma ver. Sonra biftek ver pişmiş. Bir de su al. Sadece suydan 2 tane, biftekten 4 tane ver. Elmadan da 3 tane.
Biftekten kaç taneydi?
Biftekten 4 tane.
Kaç tane su?
Boğazını ısıtıyorsun hem de.
2 tane su.
Bir tane de su.
Evet.
Kaç elmaydı?
3 tane de elma.
Zengin, işler nasıl?
Valla bakalım amca, işler iyi, güzel. Sizin işler nasıl?
Bizim de iyi ya. Öyle 2-3 müşteriyle idare ediyoruz.
İyi, güzel. İnşallah daha fazla olur ya.
Memnun musun çırağından?
Çırağınızdan çok memnunum ya. İş seviyor.
Zırh vermişsin. Kıyafeti çok yakışmış.
Aynen ya, verdim.
Evet.
Biraz şey olsun dedim. Hani çıplak dolaşmasın dedim.
Artık ben de güçlüyüm.
Bir ara
5 dakikaya getiriyorum parayı bakalım.
tamamdır, sorun yoktur, sorun yok.
Getiriyorum.
Fakir, senin şu evi nasıl yapacağız ya? Sana bir ev yapmamız lazım.
Benim hiç bloğum yok ki.
Evde üşümüyor musun? Benim yanımda kal. Zaten yatağımın yanı boş.
Bakkal amca, seninle ev yapsak beraber kalalım mı?
Efendim.
Stop, durun durun. Emre.
Fakirciğim, sana bir ev yapalım ya.
Tamam. Yok ya, ben senin yanında kalırım.
Olur olur, benim yanımda da kalabilirsin. Tabii ki de.
Hemen ben gideyim evimdeki yatağımı alayım.
Yok yok, gel buraya.
O kirliydi zaten.
Gel, yok yok, hayır, gel, benim yanımdaki yatak boş zaten.
Yok, bir şey olmaz.
Yavrum gel gel.
Yok yok. Ben senin yatağını kirletmeyeyim.
Yok yok, seni kirleteceksin, gel, üstündekiler benden temiz. Hadi gel, o evi de yıkarız ya. Sen artık benim yanımda kal.
Ben şurada şu köşede yatarım ya geceleri, yatağımı koyarım, kırarım.
Bakkal amca, bakkal amca.
Ah, müşteri geldi. Buyur zengin bey.
Ben az önce bir şeyler almıştım. 2 tane su, 4 tane biftek, 3 tane de elma almıştım. Ne kadar yapıyor benim?
Ne kadar?
Hesapla bakalım şuna.
Usta ben fiyatını bilmiyorum ki.
Fiyatı öğretmedim mi ya bakkal amca?
Öğrettik ya. Ne almıştın? Yeni.
İki tane su almıştım.
2 tane su 3 TL.
Üç tane biftek almıştım.
3 tane büftek 30 TL.
Üç tane de elma almıştım.
3 tane elma hangisinden?
Altın elma almış.
Altın olan.
Altın elma. Orası da 12 TL. Toplam ne kadar? 3, 9, 12. Fakir hesapla bakayım.
24.
Aferin. Matematik iyi.
Bunu tut. Gerisi de senin olsun fakir.
Teşekkürler zengin bey.
Rica ederim.
Bakkal amca paraları nereye koyuyoruz?
Paraları kasaya koy.
Kasa.
Kasa burada bak.
Hangisi?
Bu tarafa suyun içine koy. Suların içine alıyoruz zaten. Al onları.
24 TL'sini koyayım. Şöyle 21. 25 elmas koydum.
Tamam. Emeğine sağlık. Bugün de çalıştık. Akşam ben ava çıkarım belki. Ya da yok ya.
Ben de gelirim istersen.
Bugün yok. Bugün çıkamam. Yarın çıkarım. Benim et şey yapalım da et az kaldı.
Usta ben parasıyla kılıç ve şey alabilir miyim kendime, ok?
Yok, parasıyla olmaz. Sen kendin bedavadan alabilirsin.
Yok yok, teşekkürler. Ben bir tane kılıç alayım.
Hayır hayır, bedava. Tamam abi.
Merhaba zengin bakkal amca.
Hemen sana bakayım.
Sen mi yavrum?
Bugün üçümüz beraber yemek yiyelim mi diyecektim.
Buyur zengin bey.
Akşam için.
Bakkal amca soralım.
Olur.
Siz konuşun.
Olur yeriz. Fakirle zaten zamanlar geliyor.
O zaman akşam gelirim beraber yemek yeriz.
Olur tamam. Hadi görüşürüz.
Bakkal amca ben parasını koyuyorum hemen şuraya.
Hayır hayır. Hayır sakın korkma.
39 tane koydum usta.
Hayır hayır alma. Lütfen.
Yok koydum usta.
Hayır hayır. Kabul etmiyorum.
Koydum ama artık. Bir şey olmaz usta.
Peki tamam. Senin harçlığından şey yaparım. Devam. Hadi. Hadi gel.
Geldim usta. Usta bu arada benim adım Arda.
Biliyorum Arda söylemiştin sen bana zaten.
Ha.
Oradan aklımda. Hadi. Akşam ne yiyelim?
Akşam Zengin Bey bizi davet etmişti. Kabul ettin mi usta?
Yani davet etmemişti, beraber yemek yiyelim. Buraya geldik.
Neyse ben balık sevmiyorum ya.
Merhaba bakkal amca. Merhaba.
Buyurun Zengin Bey.
Merhaba yavrum, hoş geldin.
Yemek yemeye geldim, söylemiştim ama.
Hoş geldin, hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Ne yiyecek? Ben istiyorum.
Ya benim için hiç fark etmez.
3.
Ben de et alayım o zaman.
Ne yiyorsun?
Ben de bir tane et alayım.
Tabii. Ben iki tane anca yiyorum.
Ben 11 tane aldım.
Afiyet olsun.
Sana da
Ben
onlar için su içebilirsin.
Bir tane.
Sıcak su var mı?
Sıcak su içtim zaten sana.
Usta ben bu oku nasıl geri çevireceğim, yanlışlıkla oka tıkladım.
Su içelim o zaman ya.
Havaya fırlatayım mı?
Fırlat. Sonra.
Usta ben ava çıkıyorum, tamam mı?
Tamam yavrum, dikkat et ama.
Tamam.
Bizim fakir iyileşti ya. Bir zamanlar aşırı kötüydü.
İyi mi? İyi yani değil mi şu an?
İyi iyi ya. Kendine falan.
Bu fakire de bir ev yapalım ya. Evine kendi
Ya olur, ben onu söylemiştim.
Acaba bu ne takas yaptı?
Onun yanında yapardık.
Ona bakarız ama.
Lazım değil bunlar gibi.
Yaparız. Tamam bakkal amca. Kesenize bereket. Ben bu
Ne demek güzel.
Bakkal amca, bakkal amca.
kasaya bir şeyler koydum.
Efendim yavrum.
Bu akşam için taşıma şeyler.
İki tane tasma buldum.
Evet.
4 tane de deri buldum.
Bakkal amca kasaya bakarsınız.
Aferin sana.
Ben koydum bir şeyler oraya.
Hı.
Görüşmek üzere. İyi
Teşekkürler zengin abi.
Tamam yavrum, bakarız.
akşamlar. Artık uyumaya geçelim. Çok geç oldu ya.
Bakkal amca uyuyalım mı istersen?
Ben uyurum birazdan ya. Sen geç uyu.
Yok. Ben de sen uyuyana kadar ben biraz av yapayım. Zengin uyuyor zaten.
Aa, uykum geldi. Ben de içim
Tamam ben de geleyim.
Gece görüşürüz ya. Boğazım ağrıyor.
Geçmiş olsun.
Ay günaydın.
Günaydın bakkal amca.
Başım gözüktü ya.
Daha kalkamadım ya.
Geçmek bilmedi.
Bakkal amca ben biraz et toplamaya gideyim.
Olur yavrum, dikkat et.
Tamam.
Bir üstüme başıma bir şeyler bulaştı ya. Aferin.
Bakkal amca, bakkal amca.
Şunu şuraya koyayım. Şunu yerleştireyim.
Bakkal amca. Bakkal amca.
Efendim yavrum, söyle.
Bakkal amca, ben çok kötü bir rüya gördüm dün akşam ya.
Hayırlısı, ne oldu?
Bakkal amca, bu fakir benim evime girip her şeyimi alıyordu bakkal amca.
Yok be, fakir yapmaz öyle şey.
İnşallah öyle biri de değildir fakir amca.
Yok yok yavrum, değil.
Bakkal amca inşallah öyle birisi değildir.
Yıllardır benim yanımda, öyle bir şey yapmaz.
İnşallah bir şey yapmaz bakkal amca.
Yok yok, yıllardır çocuğu tanıyorum. Gelip gider yanıma. Öyle birisi değil.
Ya zaten rüya öyle gerçek olmaz işte.
Yani bazı rüyalar gerçekleşir, bu gerçekleşmez.
Evet, fakir nereye gitti?
Çocuk yıllardır yanımda biliyorum çünkü.
Fakir nereye gitti?
Fakir et avına çıktı.
Sen ne kadar tatlısın. Ben domuzlar
Et az kalmış tabii.
Tamam fakir, ben bakkal amca, ben fakire bakıp geleyim ya.
Tamam, dikkat edin.
Bulabilirsem.
Dikkat edin, canavarlar çıkabilir. Domates de kalmamış ya. Ekmekçi gelmedi.
Nerede bu fakir ya?
Ekmekler de
Ben hemen şuradan eve mi geçsem?
taze değil.
Bekle şunları toplayalım. Şunları da öldüreyim.
Ben güzel hastalanacağım ya. Böyle fakir.
Bulamadım ben ya.
Bakalım tamam. Oğlum çok kötü ya.
Fakir nerede bu fakir ya?
Ben de şunları toplayayım ya. Bol kazanç getireyim ya. Bugün de bereketliymiş maşallah.
Bakkal amca, bakkal amca.
Efendim yavrum.
Ben bulamadım fakiri ya. Nerede şu an?
Buralardadır ya. Gelir birazdan, bekle.
Bekleyeyim.
Gelir şimdi.
Şunları da alayım biraz daha. Eve gideyim, merak etmesinler beni.
Beni boğazlar mı?
Bakkal amca, burada iki tane şey vardı, onları da koydum oraya. Et vardı.
Neyse kalsın. Şuradaki şeyleri de alayım, eve geçeyim.
Bunlar da bakkal amca ne yapayım? Yok yavrum ya. Önemli değil. Sen kendine merak etme.
Aa, evimi kaybettim. Evimi kaybettim.
Nerede bu çocuk ya? Gidip bir arayalım.
Gidip arayalım bence de ya.
Kayboldu.